Hoş geldin. Bu derin dalışımızda e, Doktor Aladdin Ali'nin Yürekten Esintiler yazısına bir göz atacağız. Orada geçen ve sıkça karıştırdığımız iki kavram var. Saadet ve huzur.
Evet, çok temel iki kavram aslında.
Amacımız ne peki? Şey, bu ikisi arasındaki o ince çizgiyi, temel farkları senin için biraz daha netleştirmek. Hangisi hayatta daha sağlam bir zemin sunuyor onu anlamaya çalışmak.
Hı hı.
Şöyle bir soruyla girelim mi konuya? O anlık parıltılarla ruhu aydınlatan saadet mi, yoksa kalbe böyle kök salan, sarsılmaz bir dinginlik hali olan huzur mu asıl aradığımız şey? Gel buna biraz kafa yoralım beraber.
Çok güzel bir başlangıç sorusu. Kaynak metin de zaten bu ikiliyi tanımlarken net bir ayrım yapıyor. Saadeti hani göz kamaştıran ama gelip geçici bir ışıltıya benzetiyor.
Geçici bir ışık gibi.
Aynen. Huzuru ise tam tersi, ruhu kuşatan, böyle sarsılmaz bir kale gibi tasvir ediyor. Yani aradaki fark gerçekten önemli.
Peki, biraz daha açalım bunu. Metne göre saadet dediğimiz şey, em, sanki böyle anlık bir gülümseme gibi. Ne bileyim bir çocuğun kahkahası ya da uzun zaman görmediğin bir arkadaşına sarılmak gibi anlar.
Evet, evet.
Yani kaynağı daha çok dışarıda, dış etkenlere bağlı. Gelip geçici bir coşku hali. Böyle bir kıvılcım çakıyor, sonra sönüyor sanki.
Kesinlikle öyle. Varlığı hep bir sebebe dayanıyor, dışsal bir şeye bağlı yani. Metindeki o kandil benzetmesi çok iyi oturuyor buraya.
Kandil benzetmesi.
Evet, saadeti yakıtını dışarıdan alan bir kandile benzetiyor. O yakıt, yani dış sebep, ortadan kalkınca ışığı da sönüyor kandilin. Lezzetle, keyifle çok yakın ama doğası gereği değişken, geçici.
Hmm.
Kaynakta da geçiyor zaten işte hislere dayalı saadet, maddi kazançlara bağlı saadet, hatta bazen iyi bir şey yapmanın getirdiği o anlık hoşnutluk gibi türleri var. Tabii ki olumsuz etkileri yok değil, hani üretkenliği arttırabilir, sağlığa iyi gelebilir belki ama temeli dışarıda olduğu için rüzgarda kolayca savrulabiliyor.
Anladım. Huzur ise anladığım kadarıyla bunun tam aksi bir kutupta. Öyle coşkulu bir duygu patlamasından ziyade ruhun derinliklerine işlemiş, kalıcı bir dinginlik hali.
Aynen öyle.
Metindeki o okyanus benzetmesi çok çarpıcıydı mesela. Hani yüzeyde fırtına koparken bile derinlerin sakin kalması ya da o kutup yıldızı imgesi yol gösteren, sabit kalan, yani sarsılmaz bir iç duruşu anlatıyor sanki.
Kesinlikle. Huzur dışarıdaki fırtınalardan doğmuyor, tam aksine o fırtınalara karşı bir sığınak oluyor, bir liman adeta.
Ve şey çok ilginç, metin diyor ki, zorluklar geldiğinde saadet kırılgan bir cam gibi dağılıverir.
Hemen paramparça olur yani.
Evet.
Ama huzur, baskı altında değeri daha da artan bir elmas gibi direnç gösterir, hatta daha da parlar diyor. Saadet eve gelen bir misafir gibi ise huzur o evin kalıcı sahibi.
Çok güzel bir ayrım bu.
Kısacası saadet dertsizlik arıyor aslında, sorun olmasın istiyor. Huzur ise dertlerle, sorunlarla başa çıkma gücünü veriyor metne göre.
İşte bu nokta çok kritik. Peki, bu sarsılmaz iç kalenin, yani huzurun kaynağı nerede? Metin bunu nereye bağlıyor? Nereden besleniyor bu dinginlik hali?
Kaynak bu konuda çok net. Huzurun kaynağını doğrudan Yaradan ile kurulan o güçlü bağa, yani imana dayandırıyor. Hatta bunu üç temel direk üzerine oturtuyor.
Üç direk. Nedir onlar?
Birincisi rıza makamı. Yani başına ne gelirse gelsin, iyi ya da kötü görünen her şeyde bir hayır, bir hikmet olduğuna inanmak. Ondan gelene razı olmak, teslimiyet yani.
Teslimiyet, anladım. İkincisi? İkincisi zikir mihrabı. Yani sürekli Allah'ı anmak, onu hatırda tutmak. Metin burada özellikle bir ayete vurgu yapıyor. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Yani zikir, kalpteki o sıkıntı bulutlarını dağıtan bir güç gibi.
Rıza ve zikir. Peki üçüncü direk neydi? Sabır mıydı?
Evet, üçüncü direk sabrı cemil zırhı. Ama bu bildiğimiz sabırdan biraz farklı. Hani içinde hiç şikayet olmayan, isyan barındırmayan, tam bir teslimiyetle yoğrulmuş güzel bir sabır.
Güzel sabır. Örnekler var mıydı metinde?
Olmaz mı? Hazreti Eyyub'un o yıllar süren hastalığına karşı gösterdiği o inanılmaz sabır mesela. Ya da Hazreti Yusuf'un kuyudayken de, zindandayken de Rabbine olan o sarsılmaz yakini.
Evet evet hatırladım.
Hatta İbn Teymiye'nin o meşhur sözü de tam bu noktada geçiyor. Benim cennetim kalbimdedir, hapsedilmem halvet, öldürülmem şehadet, sürgün edilmem seyahattır diyor. Bu içsel huzura ulaşan bir ruhun dış koşullardan nasıl bağımsızlaşabildiğini gösteren müthiş bir ifade aslında.
Gerçekten etkileyici. Peki tüm bunları bir araya getirirsek işin özü ne? Yani bu metin bize ne diyor özetle?
Özetle şunu diyor, sadece anlık mutlulukların yani saadetin peşinde koşmak biraz şey gibi, ağacın kendisini bırakıp sadece gelip geçici gölgesini kovalamaya benziyor. Gölge kaybolur, gider.
Ama ağaçın kendisi kalır.
Aynen, huzuru yani o ağacın köklerini ve gövdesini bulan kişi kalıcı olana sahip oluyor. Hatta şunu da ekliyor metin, gerçek huzuru bulduğunda saadet zaten o huzur ağacının doğal bir meyvesi olarak kendiliğinden gelebilir.
Yani huzur varsa saadet de onu takip edebilir bir nevi.
Çok doğru bir özet oldu bu.
Metnin sonundaki o hikmetli söz de durumu tam olarak bağlıyor aslında. Saadet seni sevindirecek bir şey bulmaktır.
Evet.
Huzur ise artık hiçbir şeyin seni üzemeyeceği bir mertebeye ulaşmaktır. İşte aradaki temel fark tam olarak bu. Biri dışa bağımlı bir sevinç arayışı, diğeri ise içsel bir özgürlük, sarsılmaz bir dayanıklılık hali.
Muazzam bir fark gerçekten. O halde bu derin dalışımızın sonunda sana şöyle bir düşünce tohumu bırakalım. Bu kaynağın ışığında o geçici parıltılar yerine kalıcı bir iç sükuneti yani huzuru inşa etmek için kendi hayatında rızayı, zikri ve o sabrı cemili nasıl daha bilinçli, nasıl daha derinlikli bir şekilde yeşertebilirsin bir düşün istersen.